Afrin harekatımızla alakalı. Arkadaşlar sizler de gelin. Cumhurbaşkanımızın annesinin vefatının bir sonbahar.
Şunu
Şöyle resim çekiyorlar böyle.
mimikleri çok güzel yansıtmış.
Bir hasta acil serviste hasta hasta yaptı bunu. Göz çocuklarımızın.
Bu kimin? Bu kara kalemi de güzel yapmış.
Yani evet.
Hepsinin bir hikayesi var. Hepsi kendisi tasarım.
Bu minyatür çalışması çok anlamları var bunun. Bayağı bilgisayar yazılımı yok.
قرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما منهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Bir Dava Sevdası projesi <clears throat> bir yıl öncesinde fikir haline gelmiş ve ülkemizin toplam yirmi yıla yakındır süreç içerisindeki gerek sosyal, gerek ekonomik, gerek dava, e, gerek milli, gerek manevi hususlarının gelmiş olduğu noktayı sanatsal ve edebi yöntemleriyle, biz buna birazcık da şöyle diyoruz, sanatçılarımızın fırça, fırçalarının darbeleriyle, efendim şairlerimizin şiirleriyle Aşıklarımızın sazının teliyle ve sözleriyle şeklinde biz bu projeyi, bu gelinen noktayı bu şekilde anlatalım istedik. Seçici kurullarımız tabii bu projede e, kaliteli bir çalışma olabilmesi adına, belli bir seviye yakalayabilmek adına gerek görsel eserlerimizi, gerek edebi eserlerimizi, şiirlerimizi, görsel eserlerimizde Gazi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Birsen Çeken hanımefendi ve ekibi değerlendirdiler. Burada iki yüz civarında görsel eser var iken müracaat eden bu eser sayısı seksen bire düştü. Yine yaklaşık yüz altmış civarında şiir başvurusu olan başvurusu oldu. Yapılan değerlendirmeler neticesinde Profesör Doktor Hayrettin İvgin hocamızın başkanlığındaki bir heyet, seçici kurulumuz eserleri incelediler ve seksen bire düşürdüler. Ve bununla bir şiir antolojisi kitabımız olacak. Ve bu şiir antolojisi kitabımız Türkiye'nin her tarafında herkese ücretsiz bir şekilde dağıtılmayı bekliyorlar. Dünyanın en kıymetli topraklarının üzerinde yaşıyoruz. Tabii ki bu topraklar üzerinde oynanan oyunlar bitmiyor, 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 bitmeyecekler. Dışarıdaki düşmanlar, içerideki hainler maalesef durmuyorlar, durmayacaklar. Şeytan görevini yapacak, melek de görevini yapacak. Biz vatan sevdalıları olarak, milli ve manevi değerlerini önemseyen ekipler olarak, şehit kanlarına sahip çıkan kimseler olarak, bunu kim yapıyorsa arkasında yürüyerek değil, koşarak, sahip çıkarak peşinde koşuyoruz. İnsanlar gözlerinin yaşlarıyla yaptılar bunları. Ve bu dava sevdası, bu dava bilinciyle Cumhurbaşkanımız orada koşturuyor, biz de arkadan bunları yaptık. Ülkemizin lider ülke noktasına gelmesine vesile olan bu çalışmaları, bu hizmetleri, bu duruşu biz sanatçılarımızın sanatlarıyla, şairlerimizin şiirleriyle, aşıklarımızın sazının teliyle ve sözüyle anlatmak istedik.
Bu dava yolunda gösterdiği çabadan dolayı Memur Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Cengiz Özbay Bey'e ve onun nezdinde tüm yönetim kurulu arkadaşlarına şimdiden canı gönülden tebrik ediyorum. Kendilerini kutluyorum.
Başım dönüyor.